Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü B İ L iki bin iki yüz sekiz Elektronik Devreler ve Tasarım Ödevi Mert Eken iki bin yirmi on iki otuz elli numaralı öğrencisiyim. Ee, bu ödevde sizlere yarı iletken teknolojisi ve diyot kavramını açıklayacağım. Ee, öncelikle yarı iletken teknolojisi kavramlarından bahsedelim. Burada elektronik sanayinin gelişmesinde en önemli pay yarı iletken kullanımından dolayıdır. Bilgisayarlarda bu uygulama ile bin dokuz yüz doksan dört yılında geliştirilmiş bir yonga, e, silisyum esaslı yarı iletken elektrik devresinin binlercesinin konulması bu işin temelini oluşturmuştur. Silisyum gibi bir yarı iletkenlere bazı şekiller oluşturarak çeşitli yarı, yarı iletken devre elemanları yapılabilir. Bu elemanlar P türü ve N türü malzemeler arasında sınır, sınırın özelliğinden yararlanmaktadır. Yarı iletken teknolojisinin temel mantığı belirli bir seviyeye kadar yalıtkan gibi davranması, o seviyeyi geçtikten sonra iletken şeklinde davranması ile çalışır. Silisyum ve germanyum bugün elektronik sanayide kullanılan eşsiz bir yarı iletkendir. Periyodik tablo dört A grubu olarak işleme alınırlar ve P tipi oluşturmak istenildiğinde üç A elementleri ile kristalize edilirler. P tipinde elektron eşleşmesi eksik kalır. Diğer adı ile oyuklar oluşur. N tipinde ise beş A elementleri ile kristalize edilir. Bunun sonucunda daha fazla elektron <clears throat> daha fazladan sonucunda da fazladan elektron kalır. Burada N tipi madde ve P tipi madde olarak e, kristalize edilmiş yongaları görüyorsunuz. Silisyum, germanyum ve galyum arsenit özelliklerine göre devreye dahil edilir. Her birinin elektron voltu bir elektronun harekete geçirmek için gerilimi farklı seviyededir ve o seviyeye kadar yalıtkan gibi davranır. Örneğin silisyum e, ve germanyum. E, silisyum sıfır virgül yedi volta kadar verdiğimiz voltlarda yalıtkan olarak özellik e, gösteriyor. Germanyum ise sıfır virgül üç volta kadar. Yani biz silisyum üzerinden konuşacak olursak sıfır virgül beş volt verdiğimizde yalıtkan özelliğine devam ederken sıfır virgül sekiz volt verdiğimizde silisyum artık iletken özelliğini göstermek zorunda kalıyor. Daha sonrasında diyotlara bakıyoruz. <clears throat> Diyot, P ve N tipi malzemeler bir kristal yapı içerisinde bir araya getirildiğinde iki bölge arasında bir P N jonksiyonu oluşturur. Bu eleman yarı iletken diyot olarak bilinir ve tek yönde akım geçirir. Bir diyot anot ve katot şeklinde iki ucu olan bir devre elemanıdır. Plus jonksiyonunda P N jonksiyonunda N tipi katmanın negatif yüklü atomları P tipi katmanın pozitif yüklü atomları tarafından hareketlendirilir. Görmüş olduğunuz gibi P tipi ve N tipi <clears throat> e, katmanlar e, P tipinde artı yüklü genellikle, N tipinde eksi yüklü atomlar birikiyor ve buradan e, sadece tek bir yönde e, elektrik akımının geçmesine olanak sağlıyor. Diyotun karakteristik eğrisi gördüğünüz gibi bu grafikte size bahsediliyor. Ee, burada da aynı zamanda Proteus üzerinden kurduğumuz devrede de aynı e, grafiği görmekteyiz. Öncelikle şöyle bahsedelim. Bir doğru akım enerji kaynağımız var. R direncimiz var ve bir diyotumuz var. Diyot, bu devremizi çalıştırdığımız zaman aynı grafiği burada da kendimiz elde ediyoruz. Diyotun eşdeğer devreleri parçalı diyot, basitleştirilmiş diyot ve ideal diyot olarak üçe ayrılıyor. Ee, diyotun çalışma durumları var. Ön gerilimsiz, ileri ön gerilimli, ters ön gerilimli. Ön gerilimsizde dışarıdan bir gerilim uygulanmaz. V D eşittir V sıfır. Herhangi bir akım oluşmaz. I D eşittir sıfır amper. Çok az miktarda boşluk bölgesi vardır. İleri ön gerilimli de ileri polarma boşluk bölgesinin daralmasına neden olur. Elektronlar ve oyuklar P N jonksiyonuna doğru itilir. Elektronlar ve oyuklar P N jonksiyonundan geçecek kadar yeterli enerjiye sahip olurlar. Ters ön gerilim, ön gerilimli ise bu sefer N e, katmanından P katmanına doğru giderken oluyor. Burada da ters polarma boşluk bölgesinin genişlemesine neden olur. N tipi maddedeki elektronlar pozitif uca doğru hareketlenir. P tipi maddedeki oyuklar negatif uca doğru hareketlenir. Diyot sağlamlık kontrolü ise on metre düşük bir ohm seviyesini alır. Doğru polarmada düşük direnç, ters polarmada yüksek direnç gösterilmektedir. Zener diyotta, Zener diyot ters polarmada zener geriliminde çalıştırılır. Genel zener gerilimleri bir nokta sekiz volt ile iki yüz volt arasındadır. L E D'ler ışık yayan diyotlar olarak geçiyor. L E D diyot doğru polarma durumunda foton yayar. Bu fotonlar kızılötesi ya da görülebilir, görülebilir ışık spektrumları olabilir. Diyot ve <clears throat> e, yarı iletken e, kavramlar teknolojilerimizde bu ödevimiz bu kadardı. Bir sonraki ödevlerde görüşmek üzere.